Merhabalar, ben Aslı Elif Tanur Samancı, gıda yüksek mühendisiyim. Ayrıca biyoloji alanında doktoram var. Uzun yıllardır ülkemizde gıda ve tarım alanında ve arıcılık alanında hem akademik hem sektörel olarak çalışmalar yapıyorum. Aynı zamanda Bee'o Propolis firmasının kurucularındanım ve halen CEO'su olarak görevime devam ediyorum. Ülkemizde yerli olarak aslında üretimi olmayan propolisi ilk defa 2013 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kurduğumuz Bee'o Propolis aracılığıyla ve yine ülkemizde ve dünyada ilk defa sözleşmeli arıcılık modeliyle üretmeye başladık. Arıcılarımıza malzeme, ekipman ve alım garantisi veriyoruz. Arıcılarımız temiz bir çevrede, pestisit uygulanmayan bölgelerde ve aynı zamanda kontaminasyona açık olmayan bölgelerde, otobanlardan uzak, fabrika atık sahalarından uzak ve meskun mahallelerden uzak çevrede temiz su kaynaklarının olduğu bölgelerde üretim yapıyorlar propolisi. Propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği, ham bal ve arı zehri üretiyorlar. 5000 sözleşmeli arıcımız, 550.000 arı kovanımız var bütün Türkiye'de ve bu ürettikleri ürünleri herhangi bir işleme tabi tutmadan doğrudan bizim İstanbul Sancaktepe'de bulunan Avrupa'nın en büyük GMP, BRC, IFS sertifikalarına sahip katma değerli arı ürünleri tesisi olan tesisimize gönderiyorlar. Burada propolisi patentli teknolojimizle özütlüyoruz. Ekstrakte ederek damla formuna getiriyoruz ve buradan da çok güçlü bir antioksidan ve antibakteriyel olduğu için birçok farklı formülde de bu ürettiğimiz bileşeni koruyucu olarak da kullanabiliyoruz. Böylece bütün formüllerimizi %100 doğal üretebiliyoruz. Aynı zamanda yine takviye edici gıda olarak da halkımıza ve ayrıca dünyada 36 ülkede de tüketicilere sunuyoruz. Dolayısıyla ciddi de bir ihracatımız var. Gururla söylüyorum, ülkemizde aslında üretimi yok denecek kadar az olan propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği ve arı zehri gibi katma değerli arı ürünlerinin üretimini başlattık. Bu alanı büyüttük. Burada ciddi bir katma değer yarattık ve bunu ihraç etmeyi de başardık. Bu gururu taşımaya devam ediyoruz. Sürekli inovatif yeni ürünlerimizle her yıl yeni bir alana girerek, her yıl arı ürünlerinin kullanım alanlarını, hayatımızdaki günlük kullanım alanlarını geliştirerek çalışmalara yoğun bir tempoyla Ar-Ge merkezimizdeki Teknoloji Sanayi Bakanlığı destekli Ar-Ge merkezimiz, 180 çalışanımız Ar-Ge merkezimizle birlikte ve üniversite sanayi işbirlikleriyle ve sivil toplum örgütleriyle de yoğun işbirlikleri içerisinde bu çalışmaları yapmaya ve bu gururu taşımaya devam ediyoruz. Güvenilir Ürün Platformu Danışma Kurulu Başkanıyım aynı zamanda uzun yıllardır. Bu platformda da gerçekten çok yoğun, tempolu ve hakikaten ülkemizin ihtiyacı olan her alanda Çok önemli araştırmalar ve çalışmalar yapılmakta, sektörel işbirlikleri kurulmakta. Sektör paydaşları, aynı zamanda üniversiteler, kamu kurumları ve sivil toplum örgütlerini bir araya geldiği çok kıymetli bir platform. Sürekli olarak etkinlikler, çalıştaylar, toplantılar düzenliyoruz. Bunun dışında yılda bir defa güvenilir ürün zirvemiz var. Bu zirvede hem ülkemizin değerlerini ödüllendiriyoruz, inovasyona ödüller veriyoruz, fikir alışverişi yapıyoruz. Gündemde olan birçok konuyu, sorun olan konular ya da sorun olabilecek konular ya da sürdürülebilirlik gibi aslında dünya gündeminde olan konuları da ele aldığımız çok kıymetli bir toplantı. Katılmak isteyen herkesi de bekliyoruz. Üreten, üretici olan, üreten Türkiye'nin değerlerini yükseltmeyi hedefleyen herkes toplantımıza davetlidir. 8 Ekim'de Güvenilir Ürün Zirvesi'nde görüşmek üzere.